Şuradaki vakit çok kısa. Kendini bir oyunda gibi hissedebilirsin. Çünkü mesela e, herkes telefonunda. Geçen bir yere gittim. Herkes telefonunda. Normal hayatta olsan bile insanlar sanal aleme odaklanmış. Sanal alemde, sanal alemde olsan da yani adamla muhatap olmuyorsun yani. Yüz yüze mesela sana hani hoşuna gitmese bile muhatap olmuyorsun. Adam görüyor, geçiyor seni yani. İki türlü de yani bir tarafında olmamalı. O yüzden şu anda ne yapıyorsan e, sergilemen için hiçbir hiç, sergilememen için hiçbir neden yok. Yani ileride de bakıp şey diyeceksin, ya kardeşim iyi ki yapmışım diyeceksin. Ve benim düşüncem şu: ileride keşke dememeniz lazım. Hiç beni demememiz, bizim hiç kimsenin dememesi lazım. Çünkü o zaman eee, kendi hayatımızı tamamen yaşayamamış oluyoruz.